Ve o bir eleme adayı çıkartabilecek. Denge konusunda zorlanmaya başladı. Dengeyi arıyor. Sona kalan koruma altında olacak.
Kızlar evinde durum bu. Kızlar evinde yaşanan gerginlik elbette ki erkekler evine de hakim oldu. Evlerde yaşanan bu telaş nedeniyle evler arasında tahtadan tahtaya bir iletişim başladı. Acaba ne tartışıldı? Hep birlikte görelim.
Evinde konu bireysel dokunulmazlık ve herkesin favorisi var. Birkaç gündür araları düzelir gibi olan Berna Kekliklerle Serenay dokunulmazlığı kimin kazanacağı konusunda yine karşı karşıya geliyorlar.
Fatih abi almak zorundasın. Zorundasın.
Serenay, geçen hafta daha gitmesini istiyordun.
Şimdi ben abi bir söyleyeceğim. Geçen hafta gitmesini istiyordum. Bu hafta kalmasını istiyorum. Ne yapacaksın? Yani ne önemi var?
Şey yapmayacağım, merak ediyorum. Çok enteresan ondan.
Kafamda bir plan yaptım. Kalmasını istiyorum.
2 haftadır dokunulmazlığı kimseye kaptırmıyor Zeyd. Arkadaşları ondan aynı performansı bekliyor.
Bak her şey sende, psikolojik üstünlük sende Sani. Aman oğlum. Dokunulmazlığı 3 kere al, rekorlar kitabına gir. Hadi göreyim seni kardeşim.
Daha kimse almadı mı daha önce üç kere?
3 kere üst üste alanı ben hatırlamıyorum.
Fatih'in kazanmaması lazım asla. Öyle söyleyeyim, aklınızda olsun.
Hadi sen göreyim seni. Hadi aslan.
Dokunulmazlığı karşı takımdan birinin alması demek Ege ve Zeyd'in potaya çıkma ihtimalini yükseltiyor. Bu yüzden Berna Keklikler de oyun öncesi Zeyd'i motive etmeye çalışıyor.
Şaka yapıyorsun.
Ve kader anı geliyor. Eleme oyunlarını 4-3 kaybeden erkekler bireysel dokunulmazlığa çıkacak. Peki o isim kim olacak?
Zeyd gel. Zeyd gel. Siz de birbirine. Hadi. Hadi. Hadi.
Oyun başladı. Sona kalan yarışmacı koruma altında olacak. İsmi söylenemeyecek ve o bir eleme adayı çıkartabilecek. Denge konusunda zorlanmaya başladı. Dengeyi arıyor. Sona kalan koruma altında olacak.
Ve geldik bu gecenin son bilinmeyene sevgili izleyiciler. Erkekler takımı bireysel oyunda dokunulmazlık için mücadele edecekler. Bireysel dokunulmazlık bu yarışta, bu gecede gerçekten stratejik bir öneme sahip. 2 haftadır bireysel dokunulmazlığın galibi Zeyd'in vermiş olduğu isimlerin veda ettiğini düşünürsek eğer gerçekten önemli bir ayrıcalık gibi görünüyor. Çok önemli bir oyun ve müthiş de heyecanlı geçti. Bakalım bu hafta erkekler takımından bireysel dokunulmazlığı kim kazandı?
Erkekler takımı bireysel oyuna başlıyoruz. Platformlara çıkalım.
Ne dedim size yine bu oyun diye?
Bak şimdi. O zaman yine Zeyd alacak ki.
Hazır, topları bırakıyoruz. Başla. Evet, oyun başladı. Sona kalan yarışmacı koruma altında olacak. İsmi söylenemeyecek ve o bir eleme adayı çıkartabilecek. Şu ana kadar ciddi anlamda zorlanan bir yarışmacı yok. Erdi zorlanmaya başladı. Erdi topu düşürdü.
Aa, bilerek yapıyor ya. Bilerek yapıyor ya.
Elimden kaydı ya.
Ya bilerek yapıyorsun, fırlatıyorsun ya.
Abi bu harbiden böyle terbiyesiz.
Böyle terbiyesizlik olmaz ama ya.
Ne alakası var ya?
Ya bırak Erdi ya. Bırak kardeşim. Bilerek yapıyorsun, fırlatıyorsun önüme ya.
Vallahi böyle.
Seni Allah'a havale ediyorum.
Düşüyordum ya.
Rabbim bak sana öyle bir ders verecek ki göreceksin. Ya bırak Erdi, Allah'ın sözü fırlattın ya, cümle alem gördü, bırak.
Düşüyordum, öteki tarafa geldi ayağım. Herkes gördü işte, ben de o yüzden şey yapıyorum.
Eğer ki bilerek yaptıysa. Ne yaptı ki?
Hayır, ama öyle bir şey yok ya.
Önüne mi atladı, ne yaptı?
Onun tarafına doğru düştü.
Güldü baksana.
Erdi elendi. Fatih de elendi. Bulut, Zeyd, Ramazan ve Ege bireysel oyuna devam ediyorlar.
Oğlum yaptığım var ya, çok ayıp.
Ya uzatma, düşüyordum, elimden kaydı, ne yapayım?
Fırlattın, herkes gördü. Bak orada
benim oraya topu düşürmem mi? Senin düşürmen arasında ne alakası var?
Çok alakası var, bu denge.
Arkadaşlar yarışma devam ediyor.
Ama baksana nerede duruyor şeyinki, anladın mı? Turuncuydu Erdi'nin elindeki.
Dağıtır yani. Ona
Baksana neresine düşmüş.
Sen bir hapşı dedin, böyle korktun.
Son 4 yarışmacı.
Allah'ım sen
Bence Bulut alsın ya.
Sen de bir karar ver.
Fatih abi gitti.
Ege alsın diyeceksin, ne Bulut'u?
Bak bak.
Ramazan dengesini kaybetti, düştü. Ramazan elendi.
Ramazan.
Ramazan yine kendi gitti.
Allah'ım sen yardım et.
Ege hadi çok ince ya. Düşmüyor olabilir. Adamın bilekleri inanılmaz ince çünkü.
Ege sakın bırakma.
Ege mi, Zeyt mi, Bulut mu? Ege biraz zorlanıyor.
Hayır Ege lütfen.
Ege bence de dayan dayan Ege be.
Ege yapma lütfen.
Ege dur. Dur. Vallahi bir kere de sen kazan be.
Ege dur. Dur Ege dur.
Hayır.
Ege.
Ege denge konusunda zorlanmaya başladı. Dengeyi arıyor.
Ay deli bir çocuk.
Ege bildiğin şov yapıyor ya. Baba baba.
Ege ya.
Ege düştü. Ege de elendi. Son iki yarışmacı. Bulut mu, Zeyt mi? İki yarışmacıdan biri sona kalan koruma altında olacak. Zeyt mi, Bulut mu? Her ikisi de gayet iyi gidiyor. Bulut mu, Zeyt mi?
Evet.
Zeyt biraz zorlanmaya başladı.
Evet.
Dayan hadi Bulut dayan.
Evet.
Dayan.
Hadi Bulut. Evet.
Bulut dayan.
Gidiyor. Gidiyor.
Bulut kazandı.
Atlamalarla olmuyor bu iş. Yere atlamalarla olmuyor bu iş. Ha! Öyle yere atlamalarla olmuyor bu iş.
Şükürler olsun. Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar.
Almasını çok isterdim ya. Ya ben buna çok sevindim.
Tabii ki sakat olmasına.
Dur dur bir dakika, çekirgeden bahsediyorsun da dün basamayan Bulut bugün çekirge gibi zıplamayı biliyor ama dün basamıyordu.
Ben Ben zıplayacağım yeri iyi biliyorum.
İki gün önce basamıyordu.
Önce bir duruşun olacak.
Duruş duruş diyorsun, duruşu olmayan tek kişi sensin bu evde.
Önce bir duruşun olacak. Erdi, Rol yapmadan duruşun olacak bu evde.
Tek. Tek kişi Duruşu olmayan tek kişi sensin. Geç.
Sen dua et, burada Survivor platformları yok.
Ya sen Survivor olsan olur, sen de Survivor mu olur ya?
Dua et. Sen burada iki gün duramazdın. İki gün duramazsın.
Senin tek özelliğin merdivenden hızlı kaymak.
Sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi gerçekten stratejik öneme sahip bir oyun, bireysel oyun ve galibi Bulut dokunulmaz ve aynı zamanda bu gece bir elenme adayı belirleyecek. Artık eve bağlanma zamanı. Sizler de telefonlarınızı hazırlayın lütfen. SMS ve yan ekranlardan oylarınızı göndereceksiniz az sonra. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba. Öykü Hanım.
Kızlar, yine size seyirlik bir gece. Tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Son düzlükte yakaladınız. Tebrikler. Beylere dönüyorum. Rahat bir nefes alamadınız. Bu haftada yine veda sizden olacak. Üstelik grupların sayıları eşit. Kafanızda neler planladınız, nasıl stratejiler oluştu, hepsini biz adım adım izlemekten açıkçası keyif alıyoruz tabii ki. Hedef Survivor 2017. Aranızdan biri bu gecenin sonunda bu hayallere veda edecek. Oylama şu andan itibaren başladı. Ekran başında izleyicilerimiz sizleri desteklemek üzere cep telefonlarından, SMS ve yan ekranlardan oylarını gönderiyorlar şu anda. 1899 oylama numarası. Her zaman olduğu gibi Fatih'le başlayacağım. Fatih'i destekliyorsanız efendim, Fatih yazıp 1899 oylarınızı şu andan itibaren gönderebilirsiniz. Fatih'i destekliyorsanız Fatih yazıp 1899 oylarınızı gönderebilirsiniz. Hemen arkasında Ramazan. Ramazan'ı destekliyorsanız Ramazan yazıp 1899'a gönderebilirsiniz. Ramazan yazıp 1899'a oylarınızı gönderebilirsiniz. Bulut, tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Bireysel oyunun galibi olarak dokunulmazsın.
Sağ olun Öykü Hanım.
Ve bu hafta bir elenme adayı belirleyeceksin.
Evet Öykü Hanım.
Sana bol şans diliyorum.
Sağ olun. Teşekkürler.
Zeyd'le devam edelim. Sevgili izleyiciler, Zeyd'i destekliyorsanız Zeyd yazıp 1899'a oylarınızı gönderebilirsiniz. Zeyd'i destekliyorsanız Zeyd yazıp 1899'a oylarınızı gönderebilirsiniz. Ve Ege, Ege'yi destekliyorsanız Ege yazıp 1899'a oylarınızı gönderebilirsiniz. Ege yazıp 1899'a oylarınızı gönderebilirsiniz. Ve son olarak Erdi. Erdi'yi destekliyorsanız Erdi yazıp 1899'a oylarınızı gönderebilirsiniz. Erdi yazıp 1899'a oylarınızı gönderebilirsiniz. Sevgili yarışmacılarım. Bulut.
Evet Öykü Hanım, buyurun.
Zor bir gece seni bekliyor.
Kesinlikle Öykü Hanım.
Ne söylemek istersin?
Yani Öykü Hanım, biz zorluğu bence geçen gün bireyselde atlattık. Ben buradaki bir kardeşim, bir de abim için orada mücadele ettim. Bugün de alnımızın hakkıyla çıkacağız. Biz burada sonuna kadar mücadele etmek için varız. Survivor'a gitmek için buradayız.
Bakalım kısmet, hakkımızda hayırlısı. Onların sonuna kadar destekçisiyim yani.
Evet, bireysel oyunda sen zaferle ayrıldın ama iki haftadır kazanan Zeyt'ti ve bu kez başaramadı.
Evet.
Zeyt, ne söylemek istersin?
Öykü Hanım olmadı ya bu sefer. Yani olsun istiyordum ama olmadı. Aslında bu hafta tamam dokunulmazlığı tattım bir kere ama SMS birincisi olmayı, o duyguyu hiç yaşamadım. Belki SMS birincisi olurum ümidiyle. Burada bekliyoruz tabii. Ama şunu da demek istiyorum. Bazıları sadece konuşur. Bazıları sadece hayal kurar. Ama bazıları sadece yapar. Fazla söze hacet yok. Ama işte bu yolda inşallah o topu düşürdüm ya ben. Zaten düşürdüğümde potada olacağımı biliyordum. Düşürdüm. İnşallah potadan da buradan evden düşüp gitmem ya Öykü Hanım ya. Gerçekten çok üzgünüm.
Farkındayım, bir telaş hakim. Doğal olarak her biriniz için geçerli bu. Bulut hariç. Fatih, sen ne söylemek istersin? Kısaca senden de alayım.
Tabii ki Öykü Hanım. Ben öncelikle burada sadece Ataşehir'de bir okulun beden eğitimi öğretmeni olarak değil, Türkiye'deki yüz binlerce sporcu ve öğrencinin öğretmeniyim. On binlerce beden eğitimi öğretmeni arkadaşımın temsilcisiyim burada. Kendi sözümü söylemek istiyorum. Sözümüze gerek yok. Sözünden dönen namerttir. Özümüze kimse laf edemez. Özümüzü Bozkır'dan, sözümüzü de Bozok Yaylası'ndan aldık. İnşallah Domine'ye gidiyoruz.
Peki. Teşekkür ediyorum size de. Erdi'ye söz verelim. Oylama hala devam ediyor. Her biriniz için geçerli bu.
Öykü Hanım, kendime güvenim tam. Benim bu yarışmada özelliğim birinci olmak değil, birinciliği taşıyabilmektir. Benim bu yarışmada özelliğim gördüğüm desteği kibirle değil, muhabbet ve sohbetle, mütevazilikle karşılamaktır. İlk günde dedim, bütün pimpon toplarının, bütün bilardo toplarının ahı benim olsun. Ben ilk günde olduğu gibi ben maneviyata, insaniyete yatırdım karakterim. Hiç sıkıntı yok. Bugün de kendime güveniyorum, korkmuyorum. Elinden geleni ardına koymasın kimse.
Ramazan.
Şimdi Öykü Hanım, dediğim gibi ben bir yola çıktım. Bu yolda Survivor'a gidecek. Elimden geldiğini yapmaya çalışıyorum.
Kiminin duasıyla burada durmaya çalışacağım. Kiminin oyuyla. Zaten benim anam babam var. Baktım ki yeri geldiğinde bir sürü anam babam oldu. Bir sürü kardeşim, bir sürü abim, bir sürü ablam oldu. Yani destek verenler hepsine çok teşekkür ederim. Yani onlar beni burada Survivor'da görmek istiyorsa tutacaklar. Yoksa onlar beni buradan gönderecekler. Ben elimden geleni yapacağım. Sonuna kadar da, kanımın son damlasına kadar da.
Teşekkürler Ramazan ve son olarak Ege'ye söz vermek istiyorum.
Ya normal şartlarda ilk konuşsaydım kesinlikle kendim hakkında konuşacaktım ama yan koltukta oturan şahısların gene böyle insanların dini, milliyetçi veya böyle vicdani duygularını sömürücü konuşmalarından sonra açıkçası biraz ister istemez sinirlendim. Hani onlara böyle onlarla alakalı onlara saldırıcı veya sataşıcı şeyler söylemek istemiyorum aslında. Ama biraz da şu anda biz oy veren insanların bunları farkına varmasını istiyorum. Biraz onlar nasıl bizim dışarıda gözümüz kulağımız araba turlarında onlardan bir şeyler öğreniyorsak onların da bunları biraz düşünerek hareket etmelerini istiyorum. Belki de bugüne kadar bu evde en çok desteğe ihtiyacımız olan gün. Özellikle bireysel olarak kendim için söylemem gerekirse öyle. Umarım adeta kutsallaşmış bu mücadelede bugün bizi desteklerler. Bugün beni desteklerler. Çünkü ben yan koltukta oturanlar gibi onların verdiği destekle kibirlenmeyeceğim, gereksiz bir havaya girmeyeceğim. Onları hiçbir zaman pişman etmeyeceğim ve kendimi hiçbir zaman bozmayacağım. Buna emin olabilirler.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum Ege. Arkadaşlar hepinize bol şans diliyorum. Ege'nin bize yapmış olduğu konuşmasının hemen ardından şu andan itibaren oylama sona erdi sevgili izleyiciler. Teşekkür ediyoruz. Onlar adına ben teşekkür ediyorum. Destekleriniz için, oylarınız için. Bakalım siz haftanın birincisi olarak kimi belirleyeceksiniz? Ve belirlenen 3 elenme adayından en az oyu gönderdiğiniz isim kim olacak ve bu gecenin sonunda veda edecek? Arkadaşlar görüşme odası kararlarına başlıyoruz. Fatih, kararın için görüşme odasına lütfen. Gecenin ilk elenme adayı her hafta olduğu gibi görüşme odası kararlarından çıkacak. Fatih şu anda görüşme odasına. Hoş geldin Fatih.
Hoş bulduk Öykü Hanım, merhabalar.
Merhaba. Evet, bir isim bekliyorum. Nedeniyle birlikte bize açıklar mısın lütfen?
Peki. Öncelikle bundan önceki oylamalarda olduğu gibi kimse hakkında kötü konuşmayacağım. Ama biraz önce yapılan tarihsiz açıklamalar, yine duyguları sömüren açıklamalar genç bir kardeşimizden geldi. Tecrübesiz bir kardeşimiz. Hep ikinci adam olmayı kabul etti. Hep birisinin gölgesinde gitmeyi kabul etti. Bu yüzden de biz Domine'ye giderken o evinin yoluna gitmek zorunda. Ege diyorum.
Teşekkür ediyorum Fatih. Görüşme odasına ayrılabilirsin.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Fatih görüşme odasından ayrılıyor. Hemen arkasından karar vermek üzere Ramazan gelecek. Grupları biliyorsunuz artık bu saatte bizleri izleyen sevgili gözaltı izleyicileri, destekçilerimiz. Her iki grubun sayısı eşit ve görüşme odasından da böyle bir sonuç çıkabilir, ihtimaldir. Kararını açıklamak üzere Ramazan şu anda görüşme odasında.
Merhabalar.
Ramazan hoş geldin.
Hoş bulduk Öykü Hanım, nasılsınız?
İyiyim. Yine karşı karşıyayız ve ben senden yine bir isim istiyorum nedeniyle birlikte.
Çok nedenini aramaya gerek yok. Böyle sinirlenmeye de gerek yok. Boş boş konuşanları çok sevemiyorum. Sadece şunu diyorum. Yar saçları lüle lüle, Ege sana güle güle.
Teşekkür ediyorum Ramazan. Görüşme odasından ayrılabilirsin. Ramazan'ın kararı Ege oldu. Ve Ramazan Bulut Fatih üçlüsünün son üyesi Bulut kararını açıklayacak. Bu gece bize iki isim verecek. İlkini açıklamak üzere görüşme odasına geliyor. Ve Bulut görüşme odasında.
Kusura bakmayın, ayağımdan dolayı biraz geciktim.
Bulut merhaba.
Merhabalar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir isim ve nedeni lütfen öğrenmek istiyoruz senden.
Öykü Hanım, vallahi bir aslında geçtiğimiz haftalardan kararım değişmeyecek ama aşağıda ezberlenmiş 3 tane kasvet ve kibirden bahseden 3 insan görüyorum. Ya bu çok şaşırtıyor beni. Ben hala 2 hafta önceki iftiradayım, yalandayım ve burada bir karakter edinememiş, bir yer edinememiş kişinin ismini